Evet arkadaşlar, bugün bitkiler konusunu beraber işleyeceğiz. Önceki videomuzda hayvanlar konusunu işlemiştik. Şimdi diğer bir canlı türü olan bitkileri işleyeceğiz. Bitkiler kendi besinleri kendi, kendi besinlerini kendileri üreten bir canlı türüdür. Yani bitkileri de diğer canlılardan ayıran en önemli özellik budur. Kendi besinlerini kendileri üretmeleri. Bitkileri ana hatlarıyla ikiye ayırıyoruz. Çiçeksiz bitkiler ve çiçekli bitkiler. Şimdi çiçeksiz bitkiler basit yapılı bitkilerdir. Çiçek ve tohumları yoktur. Kök ve gövde yaprakları gelişmemiştir. Bunlara örnek olarak su yosunu, karayosunu, eğreltotu, at kuyruğu gibi bitkileri örnek verebiliriz. Çiçekli bitkiler ise daha gelişmiş bir yapıya sahiptir. Çiçeksiz bitkilere göre çiçekli bitkiler daha gelişmiş bir yapıya sahip. Çiçekleri, tohumları var. Kök, gövde, yaprakları gelişmiştir. Çiçekleri var, tohumları var, kök, gövde, yaprakları gelişmiş. Çiçeksiz bitkilerde ise çiçek yok, tohum yok, kök, gövde, yaprakları tam olarak gelişmemiş. Şimdi bunun kısımlarına değineceğiz. Öncesinde örneklerini verelim. Menekşe, papatya, gül, meyve ağaçları çiçekli bitkilere bazı örneklerdir. Bu bildiğimiz meyve ağaçları ilkbaharda çiçek açar. Bu çiçekli bitkilere örnektir. Şimdi kısımlarına gelecek olursak çiçek, yaprak, gövde, kök. Kısımlarının görevlerine bakalım. İlk önce kök, bitkinin toprağa bağlanmasını sağlar. Kök toprak altındaki kısımdır. Bitkinin toprağa bağlanmasını sağlar. Emici tüylerle kaplıdır. Neyi emecek? Topraktaki su ve minerali emecek. Topraktan aldığı su ve minerali de ne yapacak? Gövdeye iletecek. Gerektiğinde besin ve su depo diyor. Gerektiğinde demek ki depo yerimiz neresiymiş? Depo yerimiz kökmüş. Ve topraktan su ve minerali alan, emici tüylerle alan kökmüş. Şimdi kök aldı, gövdeye iletti. Gövde ise bitkinin adeta omurgasının, omurgasıdır. Bitkiyi dik tutan kısımdır. Genellikle toprağın üstünde bulunur. Kökten aldığı, kök ne yaptı? Topraktan aldı, gövdeye verdi. Gövde de kökten aldığı su ve minerali yapraklara iletir. Gövde demek ki neymiş? Toprağın üst kısmında bulunan, omurga görevi gören, bitkinin dik durmasını sağlayan kısımmış. Şimdi geldik yaprağa. Yaprak ise gövde ve dalların üzerinde bulunur. Kök, gövde, yaprak. Alttan üste doğru gidiyoruz.
Yeşil renkli yapılardır. Bitkinin yaşaması için gerekli olan besinin üretildiği yer. Demek ki bitki besinini nerede üretiyormuş? Bitki besinini yaprakta üretiyormuş. Besinin üretildiği yer yapraktır. Şekilleri, boyutları değişebilir. Geniş yapraklı bitkiler vardır, iğne yapraklı bitkiler vardır. Mesela kaktüs bitkisinin yaprakları iğne şeklindedir. Bazı bitkiler de geniş yapraklara sahip olabiliyor. Çiçek ise bitkinin üreme organıdır. Bitkinin üreme organı çiçek, besin ürettiği yer yaprak. Bunlar önemli. Her çiçeğin kendine ait kokusu, rengi vardır. Bazı hayvanlar çiçeklerden hem kendileri için besin sağlıyor hem de bitkilerin üremelerine yardımcı oluyor. Bildiğimiz üzere arı bitkilerin çiçeklerinden polenler alarak bu faaliyeti sağlıyor. Demek ki bitkinin kısımlarından toprağın altında bulunan kısmı kök. Topraktan su ve minerali emen kısmı kök. Peki bitkiyi dik, dik tutan kısmı gövde. Bitkinin besin ürettiği kısmı yaprak ve bitkinin üreme organı çiçek. Bunlar da bitkinin çiçek, özellikle çiçekli bitkilerin kısımları. Bitkiler dediğimizde aklımıza bunlar geliyor. Çiçeksiz bitki, çiçekli bitki ve bitkinin kısımları.